Temsilcimiz Fenerbahçe dün geçiş oyunlarında zayıf bir performans sergileyerek 5 gol yediği ve 3'ünün sayıldığı maçta İskoçya temsilcisi Rangers'a mağlup oldu. Cyriel Dessers ve Vaclav Cerny'nin Fenerbahçe savunmasına zor anlar yaşattığı mücadelede temsilcimizin tek golü Alexander Djiku'dan geldi. Peki bu maçın kilit ismi Vaclav Cerny kimdir? 17 Ekim 1997 doğumlu kanat oyuncusu kariyerine o dönem Dusan Tadic'in kaptanlığını yaptığı Ajax'ta başladı. Burada geçirdiği 4 yıl boyunca sadece genç takımda potansiyelini gösterebildi. Ardından transfer olduğu Utrecht'te de yalnızca bir sezon kaldı. Gerçek çıkışını Twente'de yakalayan Cerny, burada 78 maçta 22 gol ve 20 asist yaparak dikkat çekti. İlk yurt dışı deneyimini Almanya'nın köklü kulüplerinden Wolfsburg'da yaşadı. Ancak burada eleştirilerden kaçamayan oyuncu Rangers'a sezon başında kiralandı. 6'sı Avrupa Ligi'nde olmak üzere toplam 17 golle kariyerinin en iyi sezonunu geçiriyor. Cerny, patlayıcı driblingleri, uzak mesafeden çektiği isabetli şutlar ve bitiriciliğiyle ön plana çıkıyor. Bu formunu sürdürmesi halinde Avrupa'nın büyük kulüplerinden birine transfer olması birçok otorite tarafından kaçınılmaz görülüyor. Peki Jose Mourinho İskoçya'da Fenerbahçe'yi tura taşımak için ne yapmalı? Geçiş oyunlarında daha dinamik olmamız gerektiği kesin. Savunma hattının daha kompakt durması ve hızlı hücum organizasyonlarıyla rakibin dengesini bozmak kritik önem taşıyor.